Merhaba, ben Taner. iki bin yirmi yılının son aylarına gelirken hiç nasıl bir iki bin yirmi yılını geçirdiğinizi düşündünüz mü? Eminim her hemşire gibi kendinizi ağırlıklı olarak kendi hayatınız üzerine düşünürken buluyorsunuz ve kararlar alıyorsunuz. Sonrasında her pazartesi başlanan diyet gibi düşündüklerinizi hayata geçirmekte zorlanıyorsunuz. Bu sohbetin konusu tam bu soruna bir çözüm niteliğinde. Yani bir hemşireyi başarılı ve mutlu yapacak bir düşünce sisteminden bahsedeceğim. Bu düşünce sistemini şu an, evet yanlış duymadınız, şu an başlayarak uygulayabilirsiniz. Bu sizde düşünsel değişim yaratma potansiyeline sahip bir yaklaşım. Bu tekniğin adı İyi Mantık Şeması. Aristoteles'ten öğrendiğim bir şema. Öncelikle bu şemanın işlemesi için hayatınız ile ilgili bu yıl veya gelecek beş on yıl içerisinde belirleyeceğiniz makro ve mikro düzeyde bir hayalinizin, hedefinizin olması gerekmekte. Bu hayale ve hedefe ulaşmaya çalışırken yapmanız gerekenler var. İşte bunlar nedir? Nasıl birbirine bağlanır? Ee, ve diğer ek olarak soracak sorunun cevabını veren bir yapı iskeleti bu İ şeması. Burada İ şemasında iki ekleme yaptım. Biri uzun vadeli iyiye ulaşma durumu için strateji, kısa vade için ise taktikler kullanmanız gerektiği. Fakat her ikisi için planlama ve önceliklendirmeler şart. Bu konulara ileride ayrıca değineceğim. Strateji ve taktik çoğu zaman birbiriyle karıştırılıyor. İkisi arasında farkı basitçe ortaya koyalım. Bunu daha ön-, daha iyi açıklamak amaçlı futboldan örnek vermek istiyorum. Süper Lig'de şampiyon olmak için iyi bir stratejiniz ve önünüzde oynanacak maçları kazanmak için ise karşınızdaki takıma göre taktiğiniz olması gerekir. Bunu karmaşıklık zemininde çok iyi kurgular ve ona uygun bir emek verirseniz iyiyi elde edebilirsiniz. İkinci eklemem ise İ şeması genelde bir piramit gibi inşa edilmiş olduğunu gördünüz. Ben bunun halkalar, e, şeklinde olması gerektiğini inancındayım. Aslında bu inancımı Simon Sinek'in Altın Daireler teorisiyle birleştirdim. Bu kitabı alıp okumanızı öneririm. Gördüğünüz gibi, e, yeni şekilde, e, tek bir yere odaklanma söz konusu ve tüm yapılar birbiriyle ilişkili. Çapraz ilişkiler, dikey ve yatay ilişkiler söz konusu. Bu ilişkilenmeler A üssel bir değer üzerine kurulu. Yani aslında bir alt i'yi bütün bir i'ye daha faktörlü bir katkı sağlıyor. İ şeması üzerinden iki örnek vermek istiyorum bu sohbette. Bu iki örnek birbirinden farklı. Farklı olmasının amacı genellikle bizi dinleyenlerin büyük bir çoğunluğunun hem çalışan hem öğrenci olmasından kaynaklanıyor.
Burada düşünce biçiminizin bu şemayı destekler biçimde her zaman sizin de olması gerektiğini söylemek istiyorum. Yani bir kere yaptım, denedim, tamam diye bir şey yok bu iyi şemasında. Hayalinize ve hedeflerinize ulaşmak isterseniz bu şema hep aklınızın bir köşesinde bulunmalı. Hadi şimdi iyi şemasını e, örneklerle geçelim. İlk örneğim girişimcilik ruhuna sahip hemşireler için. Yani bu aynı zamanda çalışan, öğrenci ya da yönetici olabilir. Herhangi bir girişim kurmak isteyen, bir iç motivasyona sahip ya da kendi işini yapmak isteyen hemşireler için özellikle bu öneriyi aldım. Hemşirelere özel bir ayakkabı üretmek istediğimizi düşünelim. Bu bizim iyimiz olacağı için bu ayakkabının özelliklerini iyi tasvir etmemiz gerekir. Hemen elimize kağıt kalem alalım ve yazalım. Düşünün, böyle bir girişiminiz olsa ne yaparsınız? Yani iyi bir hemşire ayakkabısının özellikleri neler olmalı? Bu sorunun cevabını çok net, iyi, detaylandırılmış vermeniz lazım. Bu konuda onlarca öneri ve görüş elde edebilirsiniz, değil mi? Bazılarını listeleyelim. İyi bir hemşire ayakkabısının özelliklerin bir. Ayağı yormamalı, terletmemeli, parlamamalı, kolay temizlenebilir olmalı, bağcıkları olmalı, şık ve güzel görünmeli gibi özellikleri yazdığımızı düşünelim. Ki bunlar daha fazla artırılabilir. Bu her bir maddeyi en ideal iyi olarak tasarladığımız en üstte bulunan iyi ayakkabı kutucuğunun altına eşit bir şekilde yazalım. Bunu yazdığınızda artık neler yapmanız gerektiğini açık bir şekilde ortaya çıktığını göreceksiniz. Sonrasında ise bunlardan birini ele alalım. Onu da alt i'lere bölelim. Örnek olarak bağcıkları ele alalım. Bağcık i'ye bağlanan bir yapı olduğu için bağcık da i'ye bağlanmalı. Yani iyi bir bağcık için gereken tüm alt kriterler de iyi olmalı. Buradaki fark artık teknik boyuta taşınmakta olduğu için daha da önemli ve detaylı. Bağcığın rengi, kumaşı, stili ve birçok farklı özelliği burada belirleniyor. Aslında bunlar alt iş paketleri bir bakıma. Bunları düşünerek elinizdeki imkanlar dahilinde iyi olarak tasvir ettiğiniz bağcığı tasarlamanız gerekmekte. Sonuçta iyi bir bağcık, iyi bir ayakkabının tamamlayıcı bir özelliği. Bu eğilimi her bir üstteki iyiye bağlanan alt i'lere yaparsanız en sonunda iyi bir hemşire ayakkabısı üretmiş olursunuz. Aynı zamanda bu iyi, alt i ve diğer alt i'ler sizin günlük, haftalık ve aylık yapacağınız bir çalışma çizelgesini oluşturan etmenlere de neden olabiliyor. Şimdi diğer bir e, örneğe gelelim. Bu örnek ise bir hemşirenin kariyer yolculuğunu ele aldığım bir yapıdan. Yani kariyer yapmak da iyi bağlanabilen bir yapı. Yani e, bir şey üretmek ve bir şey olmak bu iyi çerçevesi çer- içinde kullanılabilen bir durumda.
Burada neredeyse yaptığınız adımları tasarlayacağız. Bağlamımız sadece bireysel çapta kariyer yapmak olacak. Şimdi başlayalım. Öncelikle nasıl bir kariyere sahip olmanız gerektiğini karar verin ve özelliklerini yazın. Bu sizin en üst iyiniz olmalı. Ben burada hemşirelik hizmetleri müdürü olmak istiyorum koymaya çalıştım. Zaten hemşire olmanız bunun için temel şartlardan biri. O cebinizde var. Şimdi bu iyiye bağlanacak diğer illeri bulmaya geldi sıra. Bunun için yönetim ve iletişim becerisi kazanmanıza aynı zamanda ağ kurmanız gerektiğine karar verdiniz. Burada hangi alanda eksikliğiniz olduğunu ve iyi yönlerinizi tespit etmelisiniz. Eksiklikleri gidermek ve güçlü yönlerinizi daha da güçlendirmek için alt i'ler yapmanız gerekli. İlk olarak iletişim becerisini ele alalım. İletişim becerisi bir alt i olarak belirlendikten sonra iyi bir iletişim becerisi sahip olmak için yapmanız gerekenleri belirlememiz gerekiyor. Örneğin iletişim becerisini geliştirmek için diksiyon eğitimi alabilirsiniz. Sivil toplum kuruluşlarında gönüllü çalışabilirsiniz. Sesli kitap okuyabilirsiniz. Yani orada ben bir iki tane yazdım fakat buraya onlarca şey gelebilir. Burada onlarca şey yapmaya çalışmaktansa elinizdeki imkanlarla neleri daha iyi odaklanarak yapabileceğinizi belirlemek daha önemli. Çünkü unutmayın, zamanla, zaman da kısıtlı bir kaynak. İkinci olarak ise ağ kurmayı ele alalım. Ağ kurmak sizin hemşire hizmetleri yönetici olmanız için doğru kişilerle temas etmenizi ve edindiğiniz yönetim ve iletişim becerilerinizi onlara göstermenizi ifade eder. Bu kendini pazarlama olarak algılanabilir. Fakat burada pazarlamaya bakışımızı farklılaştırmamız gerekiyor belki. Bunun üzerinde kısaca durmak istiyorum. Pazarlama ürettiğiniz değerin başka birinin dünyasında anlam ifade etmesi ve oluşturması için yapılan eylemlerin bütünü. Yani hemşirelik hizmetleri yöneticisini seçecek veya atayacak kişi sizdeki yönetim ve iletişim becerisini bilmiyor olabilir. İşte bu ona bu değerlerin ulaştırılmasıdır. Şimdi devam edelim. Ağ kurmak için neler yapabilirsiniz? Buna bağlanan alt i'ler nelerdir? Ben kurum etkinliklerine katılmayı, çalıştığınız birimde sosyal etkinliklere katılmayı ve kurum içi iyileştirme süreçlerine dahil olmayı belirledim. Daha önce dediğim gibi bunlar sizin hayal gücünüzle sınırlı. Şimdi ise üçüncü alt i'mize gelelim. Yönetim becerisi. Bu iki alt i'yi belirledim. Biri yönetim alanında yüksek lisans ve doktora yapmak, diğeri ise o alanla ilgili kitapları, dergileri vesaire takip etmek. Burada bir şey dikkatinizi çekti mi?
Alt i'ler hiçbir şekilde birbiriyle çelişmiyor. İ'lerin hepsi i'ye bağlanıyor. Ve bilmemiz gereken ise bir eylem i'ye bağlanmıyorsa o eylem yapılmaması gereken bir eylemdir. İki i'ye bağlanan durum varsa hangisi i'ye daha iyi bağlanıyorsa onu seçip eyleme geçirmeliyiz. Burada ifade etmediğimiz bir durum var. Bunlar süre ve zaman. Bir hayale, ideale, hedefe beş yılda ulaşmakla on beş yılda ulaşmak arasında muazzam bir fark var. Bunun için zaman ve enerji yönetmeyi bilmeniz gerekiyor. Ben zaman yönetimi işinin ötesinde enerji yönetimi üzerinde durmanızı öneririm. Enerji yönetiminin insanın hem bilişsel dengesizliğe gittiğini ve farklı bir bakış açısı kazandıracağı için daha fazla önemsiyorum. Unutmamalısınız ki bakış açınız odaklandığınız yeri belirliyor. Zaman ve enerji yönetimi çok kısa ve basit bir şekilde ileride anlatmaya çalışacağım. Bana her yerden ulaşabilirsiniz. Her anlamda elimden geldiğince destek olmaya çalışırım. Umarım bu içeriğim sizlerde bir kapı aralamış ve faydalı olmuştur. Görüş ve düşüncelerinizi bizimle paylaşırsanız çok sevinirim. Ayrıca bizi sosyal ağlardan takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.